Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise yine farklı bir içerikle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizde ise Free Fire'ın geçmişten günümüze kadar getirmiş olduğu en iyi 5 moda hep beraber bir göz atacağız. Tabi arkadaşlar, bunu yeniden eskiye doğru yapacağım. Böylelikle ise sizin için de en eskisi hangisi olduğunu yine bileceğiz. Tabi yine dediğim gibi arkadaşlar, bunun hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, ilk olarak arkadaşlar Zombie Hunt, yani zombi avı olan bu modumuz. Zaten bu modumuzu da birçok arkadaşımız hatırlayacaktır. Yine yakın bir zaman içerisinde Free Fire'a gelmişti. Yani modu ben güzel severek oynuyordum. Aynı şekilde ise oldukça kısa sürüyordu. Para biriktirerekten de silah alıyorsun. Silahlarını yükseltiyorsun. Kit gibi eşyalar alıyorsun. Yani o kadar fazla sevdiğim söylenemez ama yine kafa dağıtmalık oldukça güzel olan bir mod. Ama arkadaşlar bu zombi modunu şimdi bir köşeye bırakalım. Bunun kadar sevilen bir zombi modu daha var. Hatta arkadaşlar biz buna zombi modu demeyelim de zombi çiçek diyelim. Zaten arkadaşlar şu anda da ekranda görüyorsunuz. Yine ise bu modu da birçok arkadaşımız hatırlayacaktır. Biliyorsunuz oyuna belli bir süreden sonra, yani yaklaşık 3 dakika sonra bu tarzda bir çiçek geliyor. Gerçekten bunu öldürmek oldukça zor. Takım halinde ya da tekli şekilde öldürebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bunu öldürdüğünüz zaman gerçekten muazzam bir loot düşüyor. Yani bunun içerisinde sadece bu çiçeğin içerisindeki loot bir adadaki tüm loot'a eşdeğer. Aynı şekilde ise bu çiçekten harita üzerinde toplam 4 tane vardı. Ve arkadaşlar o süre içerisinde de bunları öldürebilirseniz gerçekten oldukça iyi loot'a sahip olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha geriye gidelim isterseniz. Biliyorsunuz oyun içerisine CR7 yani Ronaldo'nun karakteri Krona geldi. Hatta bunun için ise etkileşime girdiğimiz güzel bir animasyon da vardı. Hatta bu animasyon içerisinde de yer yer oyunda oynayabiliyoruz. Hatta bu zamanda ise birçok arkadaşımız da bununla ilgili çok güzel video editleri çekmişti. Ben bir türlü çekemedim, kısmet olmadı. Hatta şöyle diyeyim, o zamanlar benim için video editleri pek de bir şey anlam etmiyordu. Yani keşke o zaman bunun için bir video editi yapsaydım. Gerçekten çok güzel bir hatıra olurdu benim için. Evet arkadaşlar, CR7'nin gameplay modu da böyle geldi ve geçti. Şimdi ise arkadaşlar gerçekten çok istediğim bir mod var. İnşallah o mod da yakın zaman içerisinde tekrardan oyuna gelir diyelim. Zaten arkadaşlar o zamanlar oyunu oynamamın tek sebebi bu mod olduğunu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten ama gerçekten oldukça güzel bir moddu.
Hatta arkadaşlar bu mod bir kıyafete özel olarak gelmişti. Tabi o kıyafette zombi samuray kıyafetiydi. Ve bu göstereceğim mod ise arkadaşlar Zombi Samuray'ın modu. 4 kişilik ekip halinde oynuyoruz ama gerçekten oldukça güzel bir moddu. Şimdi ise isterseniz sizlere o modu da göstereyim. Arkadaşlar ikinci sıramızda da Zombi Samuray Boss modu vardı. Zaten biliyorsunuz bu denli bir boss'umuz vardı. Elimizdeki iki farklı silahla beraber bu boss'a saldırı yapabiliyorduk. En sonunda ise canı azalttığımızda oyun içerisinde farklı farklı ödüllere sahip oluyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam ise. Aynı şekilde ise bu alan içerisinde de yine ona farklı şekilde de hasarlar verebiliyorduk. Yine oyun içerisinde gelmiş geçmiş en güzel modlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Peki arkadaşlar bu modu içerimizde kaç kişi hatırlıyor? Yani gerçekten oyunun eski modlarından bir tanesi, tabi birinci sırada olan bundan daha eski bir mod. Aynı şekilde ise arkadaşlar bu boss'u öldürdüğümüz zaman ise farklı bir ara sahnede giriyordu. Zaten şu anda görüyorsunuz canı bayağı bir azaldı. Ve en sonunda ise öldüğünde bu tarzda bir giriş animasyonu geliyor. Yani hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam eğer bu konuda beni düzeltebilirsiniz. Şu anda Zombi Samuray'ın yüzüne takmış olduğu maske var ya, sanırım onu Garena Free Fire zamanında ücretsiz bir şekilde vermişti. Evet, şimdi ise gelelim birinci sıraya. Birinci sırada tabii ki arkadaşlar birçok eski oyuncuların hatırlayacağı Zombi avı var arkadaşlar. Biliyorsunuz Garena Free Fire'ın ilk getirdiği modlardan bir tanesi. Tabii o zaman içinde oldukça sevilen bir moddu. Hatta arkadaşlar bak hiç unutmam, şöyle de bir hatırlatma yapmak istedim sizlere. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz o zaman için Free Fire'da aim almak gerçekten çok zordu. Yani şu an günümüzdeki gibi rahat şekilde aim alamıyordunuz. O zaman için şöyle bir küçük bir taktiğim vardı. Ayarlardan işte isabet almayı temel yapıyordum. Yani işte direkt kendim isabet alıyorum, kendim sıkıyorum. O şekilde ayarlıyordum ve direkt düşmanların kafasına doğru isabet alıp sıkıyordum. Yani öndekinin hepsini direkt kafasına kafasına gidiyordu zaten. Bu şekilde ise çok rahat bir şekilde bu modda da eğlenebiliyorduk. Peki arkadaşlar son modumuz olan bu zombi modunu kimler hatırlıyor? Lütfen bunun hakkında olan düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kritik bir soru soracağım. Şimdi bu zombi samuray modu geldiği zaman biliyorsunuz buradan ise belli bir eşya alıyorduk. Yani bu zombileri avladıkça belli bir puan alıyorduk. Peki arkadaşlar bu puanlarla oyun içerisinde neler satın alabiliyorduk? Bunu hatırlayanlar varsa lütfen yorumlar kısmında beni aydınlatsın.
Peki sizler için 2017 senesinde çıkmış olan zombi avı mı yoksa 2022-2023 senesinde çıkmış olan zombi avı mı iyi? Lütfen bunun hakkında olan düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazın. Çünkü arkadaşlar yorumlar kısmına atılmış olan tüm mesajlara elimden geldiğince cevap veriyorum. Evet, en yenisinden en eskisine doğru Garena Free Fire'ın getirmiş olduğu en özel 5 moda bugün sizlerle beraber bir göz attık. Peki bu mod içerisinde sizin en sevdiğiniz hangisiydi? Benim kendi şahsi fikrimi soracak olursanız eğer, biliyorsunuz ki o zombi çiçek modu gerçekten oldukça hoşuma gidiyordu. Bermuda haritası içerisinde o çiçeği avlayıp gerçekten harita içerisinde olmayan muazzam bir loot'a erişim sağladığımız için en sevdiğim modlardan bir tanesinin olduğunu söyleyebilirim. Çünkü arkadaşlar oyundan soğuduğum yerlerde bile sık sık o moda girip kafa dağıtmak için oldukça güzel ve tatlı bir moddu. Yine diyorum arkadaşlar, sizin ise içerisinde en favori modunuz hangisi? Onu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Bu arada arkadaşlar 2 gün sonra ise bayrama özel çekilişinin sonuçları yayınlanacak. İnşallah hak eden kazanır diyelim. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.